Altını çiziyorum, çok akıllı kadın. Nerede ne hamle yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Bana hiçbir şey olmaz lafını nasıl değerlendiriyorsun?
Aa, olmuyor.
Oluyor mu? <laughs> Olmuyor.
Vallahi olmuyor. Yani hani helal olsun. Bak bu bir başarı, şey demiyorum. Yani stratejik adım, bu bir planlama. Sonuçta herkes kendi markasını daha da değerlendirmek için adımlar atıyor. Gülben Ergen bu konuda efsane. Çok.
TGRT'de sabah programı yapıyordu.
Hı.
Konuk olduk. Konuk olduğunda bana şöyle bir şey dedi. Ece dedi. Türkiye'de hiç unutmam o sözünü. Türkiye'de ne yaparsan yap dedi. İşinde başarılıysan unutulur dedi.
Aa, güzel ama.
Güzel güzel bir strateji bak.
Güzel.
O yıllardan kalan bir şey. Enteresan, çok hırslı bulurum ben Gülben Ergen'i.
Hırslı canım.
Çok hırslı bir kadın.
Hırslı.
Ama çok fazla seveni de var, sevmeyeni olduğu kadar ama çok fazla seveni var.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Bu arada iyi de bir anne. 3 erkek evladı var.
Ya evet.
Vallahi bazen geçen gün bir fotoğraf paylaşmış. İnanamadım. Sözünü de konuşacağız. Uzun uzun konuşacağız. Onu konuşuruz.
Sen kendine bak ya.
Yani siz okuyun. Ya ama bak. Ya evet ben de 3 çocuk annesiyim.
Sen kendine bak Nur Tuğba. Sende de 3 çocuk var. Hadi o büyüttü.
Vallahi ben de inanamıyorum.
Seninkiler?
Fotoğraf daha çok küçük benimkiler.
Evet.
9, 5, 2. Ay 2 yaşında çocuğum var ya daha.
İnanamıyorum.
Gerçekten ben de.
Sen dördüncüyü de yaparsın neyse.
Ay sus, Allah korusun. Ay Allah isteyeni nasip etsin. Yok yok, sus sus sus. Bu ara çok duyuyorum bunu. İptal iptal iptal. İptal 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 yok.